Yamaha Y Z F R serisindeki tüm motorların son hızları. bir. Yamaha R yüz yirmi beş son hız yüz kırk kilometre. Yamaha R serisinin en küçük üyesi olan Yamaha R yüz yirmi beş, yüz yirmi beş C C'lik bir motor hacmine sahip ve bu motor hacmi ile on beş beygir gücü ve on bir nokta beş Newton metre tork üretebilmektedir. Ve tüm bu güçlere altı vitesli manuel şanzıman ile ulaşmaktadır. Yamaha R yüz yirmi beşe dair şunu belirtmek gerekir ki R yüz yirmi beş yüz yirmi beş C C'lik bir motor olmasına rağmen güç bakımından son yıllarda üretilen yüz yirmi C C kategorisindeki en fazla güç üreten motorlardan bir tanesidir. Nitekim birçok yüz yirmi beş C C'lik motor ortalama on bir beygir gücü üretirken Yamaha R yüz yirmi beş on beş beygir gücü üretmektedir ve bu motor son hız olarak saatte yüz kırk kilometre hıza ulaşabilmektedir. Bu hız da yüz yirmi beş C C'lik bir motor için oldukça idealdir. iki. Yamaha R on beş son hız yüz kırk sekiz kilometre. Ülkemizde satışı bulunmayan Yamaha R on beş, Yamaha'nın R serisinin düşük C C'li bir diğer motosikletidir. Özellikle Hindistan ve Pakistan'da satışı bulunan Yamaha R on beşin far tasarımı son nesilleriyle beraber Yamaha R bir M'e benzetilmiştir ve bu benzetmeyle de tasarım olarak oldukça agresif ve hacimli bir görünümü vardır. iki bin yirmi bir yılında V dört modeli tanıtılan Yamaha R on beş, motor bloğunda yüz elli C C'lik bir motor hacmine sahip, maksimum on sekiz nokta dört beygir gücü ve on dört nokta iki Newton metre torku üretmektedir ve üretmiş olduğu tüm bu güçleriyle de son hız olarak yüz kırk sekiz kilometre hıza ulaşabilmektedir. üç. Yamaha R yirmi beş son hız yüz doksan beş kilometre. Ülkemizdeki en popüler motorlardan bir tanesi olan Yamaha R yirmi beşi hız konusunda muhakkak ki adını duymuşsunuzdur. Nitekim bu motorla yapılan hızlanmalar hakkında çok fazla söylem vardır. Bazı söylemler abartı olsa da yine de bu motor iki yüz elli C C'lik silindir hacmi ile gerçekten yeterli hız ve güç üretebilmektedir. Öyle ki Yamaha R yirmi beş üretmiş olduğu otuz altı beygirlik güç ve yirmi iki nokta altı Newton metre tork ile son hız olarak saatte yüz doksan beş kilometre gibi bir hıza ulaşabilmektedir. Ve zaten birçok kişinin Yamaha R yirmi beş hayran olmasının temel sebebi de budur. Nitekim iki yüz elli C C'lik bir silindir hacmi ile düşük C C kategorisine koyabileceğimiz bir motosiklet oldukça yeterli hızı üretmektedir. dört. Yamaha R üç son hız yüz doksan altı kilometre. Birçok teknik özelliği ve tasarımı ile hemen hemen her yönden Yamaha R yirmi beşe benzeyen Yamaha R üç modeli R yirmi beşten farklı olarak motor bloğunda üç yüz yirmi bir C C'lik motor hacmine sahip ve bu motor hacmi ile kırk iki beygirlik güç ve yirmi dokuz nokta altı Newton metre tork üretebilmektedir ve üretmiş olduğu bu güç ile saatte yüz doksan altı kilometre hıza ulaşabilmektedir. Burada şunu da belirtmek gerekir ki Yamaha R serisinin R üç modeli aynı R on beş gibi ülkemizde satışı mevcut değildir ve Honda C B R üç yüz R, Kawasaki Ninja üç yüz gibi motorlara rakip olarak üretilmiştir. beş. Yamaha R altı son hız iki yüz seksen dokuz kilometre. Yamaha R altı günümüzdeki en tavizsiz motosikletlerden bir tanesi olarak bilinir ve Yamaha R serisindeki konumu diğer motorlardan biraz daha farklıdır. Nitekim Yamaha R altı ve R bir Yamaha'nın R serisindeki ilk motosikletleridir Ve aynı zamanda R altı, R serisinin orta siklet motoru olarak birçok kişinin ulaşabileceği bir konumdadır. Bu gibi özellikleri de Yamaha R altıyı hem ülkemizde hem de diğer ülkelerde diğer motosikletlere karşı bir adım öne çıkarmaktadır. Yamaha'nın orta siklet motoru olan R altının kısaca teknik özelliklerine bakacak olursak, Yamaha R altı motor bloğunda altı yüz C C'lik bir motor hacmine sahip ve bu motor hacmi ile maksimum yüz on sekiz nokta dört beygir gücü üreten dört silindirli bir motordur. yüz on sekiz nokta dört beygir gücü üreten R altının hızlanma konusuna bakacak olursak, Yamaha R altıya dair şunu belirtmek gerekir ki R altı R serisindeki saatte iki yüz kilometre hızın üzerine çıkan ilk motosiklettir. R serisindeki R altıdan daha düşük C C'li motorlar iki yüz kilometre hızın üzerine çıkamamaktadır. Yamaha R altı son hız olarak ise saatte iki yüz seksen dokuz kilometre hıza ulaşmaktadır. Yamaha R altıya dair şunu da belirtmek isterim ki bu motorun sesi gerçekten efsanedir. altı. Yamaha R yedi son hız iki yüz yirmi iki yüz otuz kilometre arası. Yamaha Y Z F R yedi R serisindeki R altı gibi İlk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sadece beş yüz tane olacak şekilde yarışlarda kullanılmak için üretilmiş ve sonrasında üretimi durdurulmuştur. Sonrasında ise neredeyse yirmi yıl sonra Yamaha tarafından on sekiz Mayıs iki bin yirmi birde bin dokuz yüz doksan dokuz model Yamaha Y Z F R yedi ile aynı adı paylaşan yeni bir süper sport motosikletin üretimini duyurmuştur. Ve şu an ülkemizde de satışı bulunmaktadır. Yamaha R yediye dair şunu belirtmek gerekir ki R yedi, R altının üretimi durdurulduktan sonra R altının yerini alan ve R altının halefi niteliğinde olan bir motordur. Ancak bunu demişken burada birçok kişi R yedi adına hem daha yüksek C C olması açısından hem de R altının halefi olması açısından R yediyi daha güçlü, daha yüksek hızlara ulaşan bir motor zannedebilir. Ancak şunu belirtmek gerekir ki R yedi, R altıdan daha güçsüz bir motosiklettir. Nitekim R altı maksimum yüz on sekiz nokta dört beygir gücü ve altmış bir nokta yedi Newton metre torku üretirken R yedi yetmiş üç nokta dört beygir gücü ve altmış yedi Newton metre torku üretebilmektedir. Üretmiş olduğu beygir gücü açısından R altı, R yediden çok daha fazla güç üretebilmektedir. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki R altı dört silindirli bir motorken R yedi çift silindirli bir motordur. Tabii ki de bu iki motorun arasındaki bu farklılıklar hız konusuna da yansımaktadır. Nitekim R yedi saatte iki yüz yirmi iki yüz otuz kilometre arası bir hıza ulaşarak R altıdan daha düşük hızlara ulaşmaktadır. yedi. Yamaha R bir son hız iki yüz doksan dokuz kilometre. İlk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında piyasaya sürülen Yamaha Y Z F R bir hafifliği, keskin geometrisi ve muazzam gücü nedeniyle devrim niteliğinde bir motosikletti. Nitekim ilk üretilen R birler sadece yüz yetmiş yedi kilogram kuru ağırlığa sahipken yüz elli beygir gücü üretmekteler ve aynı zamanda oldukça sportif bir görünüme sahiplerdi. Yamaha Y Z F R bir zaman içerisinde hem teknik hem de tasarımsal değişikliklere uğrayarak kendisini çok daha fazla geliştirdi ve şu anda yeni nesil model R birler yüz doksan sekiz beygir gücü üretmekteler ve ağırlık olarak iki yüz bir kilogram kuru ağırlığa sahiplerdir. Yeni nesil R birlerin ilk nesil R birlere göre beygir gücü daha fazla artsa da kuru ağırlıkları da aynı şekilde artmıştır. Bu gücü ile de Yamaha R bir saatte üç yüz kilometre bir hıza ulaşmaktadır.
Tabi gösterge panelinde son hız olarak üç yüz kilometre göstermektedir. Yamaha R birler üç yüz kilometre üzeri bir hızın da üzerine çıkabilirler. sekiz. Yamaha R bir M son hız üç yüz kilometre üstü. Yamaha R serisinin nihai motorlarından bir tanesi olan Yamaha R bir M, Yamaha'nın şimdiye kadar tasarlamış olduğu en üst düzey seri üretim motorudur ve aynı zamanda Yamaha R serisinin en gelişmiş motorudur. Oldukça yakışıklı bir görünüme sahip olan Yamaha R bir M'in teknik özelliklerine bakacak olursak, motor bloğunda dokuz yüz doksan sekiz C C'lik bir motor hacmine sahip ve bu motor hacmi ile tam iki yüz beygir gücü ve yüz on üç nokta üç Newton metre torku üretmektedir. Ağırlık olarak ise ıslak ağırlığı iki yüz iki kilogramdır. Ve tüm bu özellikleriyle son hız olarak saatte üç yüz kilometre üzeri bir hızın üzerine çok rahat bir şekilde çıkabilmektedir. Oldukça hızlı olan bu motor hakkında şunu da belirtmek gerekir ki Yamaha R bir M tasarım olarak etkileyici bir görünüme sahiptir. Yamaha bu motorda hem güç hem de görünüm açısından çok iyi bir iş çıkartmıştır diyebiliriz. Videonun sonuna gelmişken Yamaha R serisindeki motorlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ve sizler Yamaha R serisinden bir motor tercih edecek olsanız hangi motoru tercih ederdiniz? Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.